Bu akşam aklıma yine sen geldin. Dersi bıraktım, çalışamadım. Saat bire geliyordu aney, yatamadım. Uyku gözüme girmedi. Sen bu saatlerde eskiden benim beşiğimi sallardın. Uykunu harap ederdin benim için. Ağladığım zaman, sancılandığım zaman kalkardın, süt verirdin, nane kaynatırdın. Aney, canım aney, kurban aney. Hayalin önümde şimdi bir anıt gibi durur. Sen şimdi leğenin başına oturmuş hamur yoğuruyorsun. Yarın ekmek yapacaksın akşama kadar. Gözlerin tezek dumanından yaşaracak. Alnında ter bulgur bulgur kabaracak. Sıcak bazlamalar yapacaksın. Ben orada yokum. Ağlayacaksın. Ağlama anne, ağlama. Gündür bu, nasıl olsa geçer. İnsan insana tez kavuşur. Ben sizi hiç unutmadım, hiç unutmayacağım. Ben okuyorum aney, okuyorum. Mühendis olacağım. Sana yeni yeni ayizeler alacağım. Dedim ya, okuyorum, mühendis olacağım. Mektubunda diyorsun ki, bu gece çiğ köfte yaptık, lokmalar boğazımdan geçmedi. Her sofraya oturuşumuzda senin yokluğun belli oluyor. Biliyorum anne, biliyorum. Senin kalbin ipek gibidir, incedir, yufkadır. Benim yokluğuma dayanamazsın. Özledim diyorsun benim için. Ben de özledim seni ley ley. Babamı da, bacımı da, kardeşlerimi de, kara yazılı memleketimi de. Hepsini özledim. Özledim ama gel gör ki kader bu. El vermiyor. Ne yapacaksın? Rıdvaniye'de sela şimdi sisleri perde perde dağıtan bir ses. Sonsuzda Allah'a ulaşan bir yankı. Bir ezan sesiyle uyanır insanlar yorgun geceden. Uyanır herkes. Köyden şehre saman taşıyan deve kervanları gelir bu saatte. Çıngırak sesleri geceyle gündüzü birleştirir. Sabah olur, babam erkenden işe gider.
ANEY, evimiz yine o yokuşta mı? Dar sokaklar, taş duvarlar arkasında mı? Eskisi gibi yıkık dökük mü gene? Ah aney ah. Unuttum inan evimizin şeklini. O ev denen köstebek yuvalarını, kerpiç damları, kuyu suyunu, sıra gecelerini, bağ yatılarını. Yağmur dualarının anılarını yitirdim. Hele sen buraya bir gel de gör. Sonsuza uzayan gökdelenleri, sıra sıra taksileri, geceleri renk renk ışıkları, denizde vapurları, balıkçıları, kızları, erkekleri, insan selini. Ama benim hiçbirinde gözüm yok. Ne kızlarında, ne taksilerinde, ne de gökdelenlerinde. Benim aklım sizde ve memleketimde. Ben okuyorum ANEY. Okuyacağım. Göreceksin bak. Mühendis olacağım. Bizim orada Ezogelin türkü türkü uzanır. Düğünlerde davullar vurulur, zılgıtlar çalınır. Lorke, delil oynanır. Böylesine gitar denen çalgıyla sabahlara kadar ye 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 diye bağırmazlar değil mi ANEY? Hani yaz geldi mi evimizin o küçük penceresine bir çift Yusuf tutan kuşu konar ya. Hani asmamız üzüm tutar, sumaklar sakızlanır. İnsanlar çalışır harıl harıl kış için. Güneş yandırır o kavruk yüzlerini. Hani sen elinde sıtıl suya gidersin. İşte o zaman geleceğim. Bekle beni. Ah anne ya. Daha neler var neler sana yazamadım. Mektubumu burada bitirirken beni büyüten ellerinden binlerce kere öperim. Canım aney, kurban aney, can aney.